Şimdi İrşad Baba Hazretlerinden bir beyit okuyacağız. Abdal arayıp gezerim, ariflerin casusuyam. Suretime bakma benim, siretimin namusuyam. Ben mey doldurup kanarım, teşneye bade sunarım. Türlü çiçeğe konarım, selvi kovan arısıyam. Kendimi yerde sanarım, viranelere konarım. Çakmak taşında yanarım, Gürgen kavuk kurusuyam. İbrişim ipek teliyim, hiçbir güzel eğmez beni. Bir anka tüccar malıyım, hiçbir kervan çekmez beni. Ağrı dağı tartmaz beni, bin pehlivan eğmez beni. Değme kotan sökmez beni, devri Adem harusuyam. Ben hubam yanık değilim, ölmüş uyanık değilim. Ben bozbulanık değilim, akarsular durusuyam. İrşadiye derler seme, attı gamı düştü deme. Hu çektin bir ademe, aman vermez arusuya.